Arkadaşlarım, Büyük Çaltıcak'tayız. Şimdi sizlerle bir kere kaydıraktan kayacağım. 5 kere de olabilir. Ama biz sizinle 4 kere kayalım ya da 2 ya da 1. Bence 2 olsun. Çünkü gidiyor. Ay, düştüm. Arkadaşlar, bir tane de maviden kayacağım. Ama bu son olacak. Olsun sizin için canlarım. Ama bak, bu sizin için olacak. Sizleri çok sevdiğimi biliyorsunuz cibiklerim. Bak, şu an 6 abonem var. Daha abonem olacak gibi hissediyorum. 11'e gider. 9'a da gider. Son bir kere daha kayacağım arkadaşlarım. Sizlerle. Sonra videoyu kapatıyorum. Arkadaşlar, bu son videomdu. Bay bay. Sizleri öptüm.
İstemem.
Arkadaşlar, mangal yapıyoruz.
Nasıl yaktın bu mangalı?
İlk önce çıra, sonra çığ, sonra Çalı çırpı, sonra kozalak.
Çalı çırpı. Biraz da odun.
Evet.
Yap yap.
Sen kendini tanıt, sen kendini tanıt. Ondan
Ben Hürkan.
Benim abim.
Yap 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 yap. Ver.
Aslında mangal ustası o.
Ver.
Aslında ben yapıyorum. Aslında mangal ustası o.
Bekle. Yap. Bak. Bir daha bak. Bak. Tamam.
Abi yeter mi?
İstersen sen tut. Biraz da ben.